Uraz sen ne yapıyorsun? Aa, kaza oldu. Araba kırıldı. Sana bir şey oldu mu? Oldu mu bir şey sana?
Bitti.
İçinde adamlar oturuyor. Bak içinde adamlar oturuyor, gördün mü?
Düzü.
Burada da adamlar var. Hadi devam et bakalım. Daha yoluna gelmedik.
Bibi.
Yavaş. Yavaş, kaza yaparsın. Aha düştü çocuk. Ver elini kurtarayım seni, ver. Kalk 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 kalk. Arabana bir şey olmamış. Al hadi devam et.
Bibi bibi.
Neden geri geri gidiyorsun? Kaza olur yine. Aha. Kaza dedik, kaza oldu. Tut elimi kalk bakalım. Hadi tut elimi kalk bakalım.
Bibi.
Dur.
Bibi.
Ne sürüyorsun sen? İtfaiyecilik mi oynuyorsun? Ah, kaza yaptı bu çocuk yine. Gel. İyi misin? İyi misin? Neye bakıyorsun? Tut elimi. Tut elimi kalk bakalım. Kendin mi kalkacaksın? Tamam, kendin kalk. Hadi araba bekliyor seni. Oo, yine geri geri gidiyorsun. Uraz, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Yolculuğun nereye? Aa, yine kaza oldu Uraz. Yavaş sür şu arabayı. Ehliyetin yok mu senin? Ehliyet olmadan araba sürülür mü hiç? Sana ceza vereceğim. Sana ceza vereyim mi? Yeter artık. Düzgün sür.
Bibi. Bibi.
Bip bip.
İtfaiyeci bey. Nereye gidiyorsun?
Bitti.
Ne bitti?
Bitti.
Niye bitti?
Bitti.
Geldin mi olay yerine?
Hadi.
Tamam o zaman söndür bakalım yangını.
Görevini yap. Adamları çıkaramadın mı? Yardım edeyim mi? Tamam, etmeyeyim o zaman ben.
Bitti.
Çıkarayım mı?
Bu.
Aa, öyle mi oldu?
Bir baka.
Başka. Evet. Evet, başka araba.
Baka.
Evet, başka da vardı. Sen bunu almak istedin.
Baka.
Sen bunu mu sevdin? Bunu mu sevdin?
Anne, anne.
Anne dedi, onu mu al dedi anne sana. Sen bunu istemişsin, bunu almışsın ama. Sen oradayken bunu istedin ama.
Tıkı tıkı.
Bir dakika. Adamlar yoruldu. Hadi artık olay yerine gel. Bak adamlar uyudu artık. Hapiş yapıyorlar. Sıkılmışlar. Öyle tutarsan kırılabilir söyleyeyim. Öyle tutarsan kırılabilir.
Da. Da.
Hadi sen arabanla oyna. Bay bay sana. Bay bay Uraz. Bay bay.